Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CSGO oynamaya devam edeceğiz. Ses çok yüksekmiştir. Şunu biraz kısayım. 46 oldu. Artık ses biraz daha az. O hep orada kalmayacak değil mi? Ha? Birazdan gider herhalde. Ya hangi harita oldu? Düzelecek herhalde o. Çünkü bölgeler şeyde olmadı. Ha, aynen. Dust 2 oldu. Dust 2. Umarım sıfırdan başlar diyecektim ve evet. Arkadaşlar bu arada ilk videoda sorduğum silah şeyini artık ben kendim bulabildim. Ama terörist olduğum için yapamayacağım. O şeyi bir dakika. O silahı artık yapabiliyorum bu adamın elindeki silahı şunu. Bir de bunun şeyi de var. Taramalı hali de var, onu da yapabiliyorum. AK alayım.
We will defeat the mercenaries.
Evet, birini aldım. Ama iki canım kaldı. Çok zor bir şey yapacağım şu anda.
Flashbang.
Hatta başladım bile yapmaya. Of, efsaneyim ya. İlk defa. İlk defa böyle oldu. Keleşle iki kişinin kafasına. Herkesi vurmuşlar. Bu ne ya la? Dönüp dolaşıp yine aynı yere geldim. Orada. Her yerden gelebilirler. Şu anda çok korkuyorum.
Anne bu arada kedi
Haberin olsun. Görüşürüz. Hayır ya. Ama çok güzel oynadım bence. <sighs> Ama keleşle ben <laughs> güzel oynadığımı düşünüyorum. İki tane kafadan. Yalnız o kadar uzaktan vuracağımı beklemiyordum. O kadar yakından vururdum da o kadar uzaktan kafadan vurabileceğimi beklemiyordum. Yine ben aynı taktiğimi yapacağım. Umarım ölmem bu sefer. Hayır. Hayır ya, kaçamadım. Nasıl vurdu ya? Kaçarken yapıştırmış. Şimdi kesin kaybedeceğiz. Kesin. Söylüyorum çünkü keleş alan biri var mı? Herkes keleş almıştır gerçi bizden. Aa, Negev almış bak. Negev'le kafadan vurmak çok zor. Yavaş, hepsini harcadın. O mermiler ne kadar biliyor musun? O mermiler kaç para biliyorsun değil mi? Oh. GG oldu, öldü. Dead. Romçik tuzaklarına gidiyorsun. Romçik gitti bu arada. Aa. Kaybettik dedim ben. Şov yapıyorum, şov yapıyorum, şov yapıyorum.
Снайпер, купите мне от души снайпер.
Aa, Glock'u üçlü yaptım. Glock'u üçlü yaptım. Ya nasıl ölmedi? Kaç kere kafasına vuracağım ben bunu? 15 can ya. 3 hitte 85 can götürmüşüm. Alamayız, yok. Neredeyse imkansız ya. Oha, nasıl kafadan vurdu öyle? Çok zor. Ben yapamazdım. Söyleyeyim. SG1 Expert. Onu görebiliyorlarsa oradan seni de görebilirler. Oo. Kayrat.
Karaca var abi. Yani o vurduğu zaten Karaca'ymış. Ay. Başlangıç alanınızdan iş yapıyorsun. Bomba sende, kursana. Aa, kanas da aldı. Git kur, git kur. Hadi kur abi.
I am planting the bomb.
Hepsi koşa koşa B'ye gidiyor. Lan bombayı düzeltecekler, ne yapıyorsun? Lan oradan gelmeyecekler, şuradan gelecekler. Çıkıyor bile. Güzel. Helal be. Karaca gitti.
Oh. Oh. Where you go? Where you?
Blitz Demon nice shot.
I'm throwing flashbang. Throwing fire.
Ben yine gitmemem gereken yere gittim ya. Ben yine gitmemem gereken yere gittim. Alışkanlık oldu bende. Hiç vuramamışım ya. Hiç vuramamışım ya, o da var. Hiç tutturamamışım. Kayrat. Kayrat güzel oynuyor. Ama nazar değdirdim adama, lanet olsun. Adama nazar değdirdim ya. Nazar değdi. Blitz Demon. Of. Of. Bomba sendeydi ama sen nereye gidiyorsun? Lan orada adam var ya. Ana. Of. İkisine de geçirmişti ama öldü. 2400 income for losing. Boş mu? Değil. Ben SG 553 alacağım abi.
Be safe.
Buraya geçelim.
Lan. Üçüne de geçirdiler vallahi. Şunu alayım. Sega. Ya kimse yok mu? Kayrat'ı nerede vurdunuz? Ama ben de adamı oradan kafayla güzel vurdum. Ama mesela oh, hayır, hayır. Bıçaklı katil olacağım ya da birinden düşen, ben şundan düşen kanası alacağım. Şu birileri, şundan düşen keleşi alacağım. Tam şundan. Ya da Kayrat ölürse ondan düşen şeyi alacağım. Arkasına pusuyorum. Düştüğü anda alacağım. Şu Erop'unkini alacağım. Erop. Ben Erop'un arkasını bekliyorum. Öyle artık geç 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 geç. Yehova. Abi şeyi kursanıza Kayrat'ı. Aha vurdular. Bakalım Kayrat'ı vuracaklar mı? Kayrat ikisini de almış helal be. Aa, aldı şunu. Saçı M4 abisi. Ah. O geri kalan şey Kayrat mı? Aynen. Bomba kimde? Kimse de. Bombayı kim alacak? Sen hiç haritaya bakmıyor mu? Bu hiç haritaya bakmıyor. Hiç haritaya bakmıyor bu arada. Boşalmış mı? Oraya geçersem zaten bildiğiniz USP-S orada duruyor. Oradan P90 alacağım.
Natrızı Glock 18 mi? Natrızı ne ara oldu? Buradan gidelim. Abi nasıl ya? Bulutun içinden kafamdan nasıl vurabilir? Oha ya. Onu nasıl tutturabilir ya? Sallakadan 50 GB yapmış. Adam bildiğin sallakadan 50 GB yapmış. Onu nasıl becerdiyse. Oo, vurdular. Miracle'lar. Miracle Knight'ı da arkaladılar. Şimdi bunu da <laughs> arkalıyorlarmış. Komik olmaz mı? Çok komik olurdu. Sonra onu arkalayanı da arkalıyorlarmış. Sonra onu arkalıyor. <laughs> Öyle devam edebilirdi. Lan orada orada. Kayrat. Öyle nişancı alırsan olacağı bu. Allah'ım ya. Deli olacağım. Yemin ediyorum deli olacağım. O bomba bende. Görüşürüz bomba.
We shall rule the day.
Kanası alırım ben. Ben kanası alırım aga. Şimdi yani.
Flashbang.
Ama efsane nişancılar var. O yüzden dikkat etmem lazım. Mesela şurada pusup bekleyeceğim. Oraya Digarcuna mıyım bakıyor ya. Şuradan geliyorlardı abi. Burası bende artık. Arabanın arkasına geçersem bana kimse bir şey yapamaz. Ya çok yükseğe aldım.
O benim kafama getirmiş. Ben şey almak istiyordum ya. Bunu bulduğumu size göstermek istiyordum.
Пиздец.
Ama gösteremeyeceğim. Bizim bu ne yapıyor ya? Bomba da bunda değil. Allah aşkına. Yahu bomba sende değil. Of, hadi bakalım. Kazandılar işte. Of, hiçbir şey yapmıyorlar ki. 6 kill, Kayrat 16 kill. Hep nişancı alıyor bu. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Şurada bir yerlerde abonelik ve videolar çıkacak. Umarım beğenirsiniz diye ve görüşürüz ve bay bay.